Haklı olarak ebeveynler yeni doğmuş bebeklerinin kuyruk sokumunda delik gördükleri zaman endişe ediyorlar. Çocuk Cerrahının Seyir Defterinde bu bölümde size sakral gamze hakkında bilgiler anlattım. Nedir, ne zaman endişe edilmelidir, hangi yöntemlerle ne zaman tetkik edilmelidir, kimlerin ne zaman tedavi etmeleri gerekir gibi sık karşılaştığım sorulara cevap vermeye çalıştım. İyi seyirler. Deri tabakası ve sinirler embriyolojik olarak aynı tabakadan gelişiyorlar. Embriyo böyle üç beş haftalıkken bu iki yapının birbirinden ayrılmasıyla ayrı bir deriye ve ayrı bir sinir sistemine kavuşuyor. Bu ayrılma süreci tam gerçekleşmezse sinir sistemi ile cilt arasında bir bağlantı oluşabiliyor. İşte asıl korkulan da bu. Bunların bazıları ciddi omurga bozuklukları ile kendini belli edebilirken bazıları sadece ciltte minik bir delik şeklinde görülebiliyor. Kendisini çok belli etmeyen bu omurilik problemlerinin klinik ilerleyişi de çok farklılık gösterebiliyor. Bazıları erişkin yaşa kadar hiç bulgu vermezken bazılarında ilerleyen böyle alt uzuvlarda, alt ekstremitelerde yani bacaklarda demek istiyorum ve mesanede bozukluklar oluşabiliyor. Bu ilerleyiş klinik olarak fark edilebilir hale geldiğinde de geri dönüşümü imkansız olabiliyor. Erken cerrahi en azından bu geri dönüşümsüz ilerleyişi durdurabiliyor. Onun için de bu problemlerin ilk fark edilmelerine olanak sağlayabilen cilt bulgularında bizlerin uyanık olması gerekiyor. Biraz da tabii diğer taraftan bakalım. Size biraz da güzel şeyler söyleyeyim. Kuyruk sokumu bölgesi doğuştan olan cilt lezyonlarının çok sık olarak görüldüğü bir bölge. Neredeyse her yüz çocuğun üç ya da bilemediğiniz dört tanesinde anüsün hemen yukarısında delik gibi lezyonlar olabiliyor. Bunların çoğu sakral gamze olarak adlandırılıyor ve zararsız. En fazla kıl veya irritasyona bağlı olarak enfeksiyon oluşturabiliyorlar. Onun için de zaten temiz tutmamız gerekiyor. Peki bu durumda ne zaman alarma geçmeliyiz? Sakral gamze var diye hemen rahatlamalı mıyız? Hiçbir şey yapmaya gerek yok mu? Şöyle. Eğer sakral gamze anüse yakınsa, yani böyle yirmi beş milimetreden yani iki buçuk santimden daha fazla uzakta değilse, yukarı doğru yerleşmemişse, sonra derinliği beş milimetreden azsa, baktığımız zaman tabanını görebiliyorsak ve gamzeye eşlik eden diğer cilt lezyonları yoksa korkmayacağız. Bu lezyonlar neler? Gamze komşuluğunda basit cilt fazlalıkları, kıllanmalar, hemanjiyom dediğimiz bu vişne moru rengindeki lezyonlar, koyu renkli benler, yumuşak şişlik gibi görünen lipomlar, sonra her iki kalça arasındaki o oluşan çatalın simetrik olmaması, gamze üzerindeki cildin fazla renkli veya renksiz olması, yani bunun gibi görüntüler olabilir. Bu saydığım görüntülerden bir ya da daha fazlası eğer sakral gamzeye eşlik ediyorsa mutlaka ileri tetkik ve çocuk beyin cerrahisi uzmanına danışmak gerekiyor. Peki bu ileri tetkik ne zaman ve nasıl yapılmalı? Sıklıkla ilk tercih edilen ultrasonografi. Çünkü en kolayı, en az hasar vereni o. Çok erken yapıldığı zamanlar ancak doğru değerlendirme yapılması zor olabileceğinden bir aylığa kadar beklenip yapılmasının daha iyi olacağını öneriyor radyologlar. Tabii yani çok aşikar ki belirgin durumlarda bir aylık süre beklenmeden de ultrasonografi, hatta yerine daha ileri tetkik olan bir M R'da yapılabilir. Sonuç olarak kısaca şöyle bir bitireyim. Eşlik eden diğer cilt lezyonları ve nörolojik muayene bulgularının olmaması durumunda çok derin olmayan basit sakral gamzeler zararsız ve ileri araştırmaya gerek duyulmuyor. Endişe etmeye, panik olmaya gerek yok. Bu seyrimizi de bu şekilde bitirmiş olalım. Mutlu kalın.